Geçen hafta Yunanistan'a, Kavala taraflarına birkaç günlük bir seyahat yaptık. Bu seyahatimle ilgili gözlemlerim şunlar. 1. Yunanistan'da bizim olduğumuz kısımlarda bütün sahiller vatandaşlara, yani turistlere, herkese açık. Yani hiçbir otel, kafe, restoran veya özel mülk sahibi birisi evinin önündeki, işletmesinin önündeki sahili kapatıp buraya başkalarının sokmamak gibi bir durum burada kesinlikle yok. Çok önemli bir şey bu bence. Bizde de sanıyorum böyle bir kanun var ama çok titizlikle uygulanmıyor demek ki. İkincisi, Türk lirası euro karşısında çok değer kaybetmesine rağmen Yunanistan'daki otel ve restoran fiyatları, gezme tozma fiyatları Türkiye'ye göre çok daha uygun. Bunu da turizmcilerin mutlaka dikkate almaları gerektiğini düşünüyorum. Üçüncüsü de şu, Yunanistan vatandaşları, sıradan vatandaşlar bizim gibi sıradan insanlara karşı çok sevgiyle, samimiyetle yaklaşıyorlar. Bizleri seviyorlar belli. Hani biz hep medyada okuruz, Yunanistan'da okullarda Türk düşmanlığı öğretiliyor falan diye. Vallahi açık olarak söylüyorum, ben bugüne kadar hiç böyle bir şey görmedim. Bu da çok önemli bir husus. Gümrüklerde bizi çok beklettiler. Bu da şikayet edeceğim bir nokta. Bunu da Yunanlılar dikkate alsın. Son olarak da şunu söyleyeyim. Yunanlılar hala kendi alfabelerini kullanmaya devam ediyorlar. Bu kendi alfabesine sahip çıkma hususu da ilgililerce bence dikkate alınmalı.